Şimdi ee, dediğine göre şu araç elli saatlik araçmış. Ne ara ka- karardan hava? G üç. Bu elli saatlik araçmış. Yani elli saat sonra alacağımız, alacağımız araç bu. Karin Supra A yetmiş. Hepsini ufak ufak deneyeceğim de şu bilgiyi vereyim. Ee, buradaki araçlar da, şurada gördüğünüz bütün araçlar da ya ticket'lardan, bu regular lottery ticket ya da işte rare lottery, G C ile açılan diyeyim. <clears throat> Bunlardan elde edilen araçlar ya da kasalardan, yeni eklenen kasalardan alınan araçlar. Bunları söyledi özetle. Hızlı hızlı bunları bir deneyeceğim, göstereceğim size. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand R P istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. İki dakika hızlı hızlı göstereceğim. Şu açılma animasyonu hoşuma gitti de farları niye şey? Işık çıkmıyor. Bak o kötü olmuş. Drift aracı, bunu daha önce de söylemiştim. Yani böyle kendiliğinden driftli. Yani bu aracı öyle alayım ben bunu ana aracım yapayım demezseniz bu araç sizin için keyif aracı bana soracak olursanız. O yüzden çok fazla bunu denememe gerek yok. Zaten inceleme videosunu da getireceğim. Ama böyle ekstradan göstermiş olayım. İçini falan belki merak eden varsa ne bileyim. Göstermiş olayım. Ya öyle. Sana, seni yediğim bug'ı yedim abi. Nasıl beddua ettiysen sol üstte iyi bak. Oba Koke D bir pislik kue. Bu araç böyleydi. Bir de bunun şeyini göstereceğim. Bütün araçlarını göstermeye çalışacağım. Ben hızlı hızlı göstereceğim. Çok fazla vaktimizi almamak adına. Ee, interaction with trunk diyeyim. Bagajına bir bakayım dedim de. İki satır açık. Yani toplamda iki, dört, altı, on iki hücre açık. Böyle. Bu araç böyleydi hocam. Bunun dışında oğlum çok fazla araç var lan. Çok fazla bunların testini yapamayacağım. Progen Artura Body Kit'li bir araçmış bu. on dokuz yedi yüz elli. Ee, bagajını göstereyim. Unutmadan. Bir satır açık. Görüyorsunuzdur zaten. Ee, iki dakika böyle bir hızlıca şey yapayım bunu da. Aleykümselam Emir, hoş geldin. Ne haber? Uzun süre sonra ben geldim. Ama böyle bayağı uzun bir süre sonra. Niye böyle oldu? Niye bizi sattın? Yani stok hali. Şey yapayım en azından. Yani bunun da ulan çok dar alan ya. Hızlanması biraz yavaş. Bir de böyle hızlı bir çarpma testi yapayım sizlerle birlikte.
Güzel durmuyor. Yani çok fazla hız testine giremeyeceğim böyle hani ana yola çıkıp çünkü bayağı araç var. Çok vaktinizi yerim yani. Bütün yayın bununla geçer neredeyse. Dolayısıyla aşağı yukarı zaten bir şey oluyordur size şu an bu. Ee, izleniminiz oluşur yani bu kadarıyla da. Öyle öyle. Yok abi estağfurullah, seni satan ne olsun? Satan derken şeytani anlamında mı? Efendim bunu sadece çok kültürlü bireyler anlar. Teşekkürler. Ee, bu araç Benefactor M G S L altmış üç Brab diye bir araçmış. yirmi üç milyon beş yüz bin dolar gibi bir ücreti ya da devlet değeri bulunuyor diyeyim. Bence bu full'dür abi. Ah be. üç, üç satıra çıkmış. Görüyorsunuz zaten. Ee, kapatalım. Bunun dışında e, neyini gösterecektim bunun? Yani hissiyat olarak fena değil. Hızlanması falan güzel. Lucifer sen misin satan? <laughs> İşte kültürlü bireyler de bugün. İsmini tam söyleyebilir misin? Hayır. Başka soru. Nasıl yani? İsmim tam olarak Alihan. Aa bak bu duruyor mesela. Bu Mercedes'in benim o kullandığım neydi ya? G T altmış üç S miydi? Ön tarafını ona benzettim birazcık. Gerçi bütün Mercedesler ve B M W'ler için de söyleyebilirim, e, söyleyebilirim ki hepsi birbirine benziyor zaten. Ya da bana öyle geliyor. Çoğu ya da en azından. Yok abi seni seviyorum anlamında YouTuber olarak. Aa, teşekkür ederim o. Takılıyorum ama ben N P. Nerelerdeydin anlat bakalım. Niye bizi sattın? Diyerek yine pisliklik yapalım. Discord abi. He, Discord ismi mi? Alejandro Alihan olması lazım. Bu, aa bir dakika bunun şeyini göstermedim. İki dakika bunun şeyini de göstereyim. Nedir ne değildir'ini yani. G üç. Ubermacht Niobe üç buçuk milyon. Görüyorsunuzdur iş. Hmm, interaction with trunk. Bir satır açık. Güzel. Güzel değil ama lafın gelişi yani güzel. En azından bir satırı var yani. Gerçi o da güzel evet. Hiç olmaya da bilirdi. Genellikle zaten bir satır yetiyor. Yani mesela atıyorum bu sizin ana aracınızsa bir satır bana yetiyor yani. Bilmiyorum ne koyuyorsunuz içine ama silahınızı, merminizi koyun. Kitinizi koyun. Repair kit, benzin koy. beş oldu zaten. Bitti. Başka ne koyulur bilmiyorum. Durmuyor güzel. Araç ekranda böyle ufacık duruyor. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Hatta daha da geniş bir açı alırsam küçücük duracak iyice. Yani diğer araçlara göre söylüyorum. Ben genelde bak üç tane açı var ya, bunu saymazsak bir, iki, üç. Ben genelde ikide oynarım. Ve diğer araçları da ikide denedim. Şu anda da ikiye aldım. Ve genelde ikide yani diğerlerinde öyle bir hissiyat oluşmamıştı. Buna böyle birazcık küçük duruyor ekranda. Bilmiyorum, belki sadece benlik bir olay da olabilir. Bana öyle geliyor olabilir. Abi O S L altmış üç Brabus modifiye et, edin, etmiş mor olan. Öyle mi? Hmm.
Bu neymiş? Bu da Mercedes sanırım. Benefactor M G Pure Speed. yirmi dört milyon iki yüz kırk bin dolar devlet değeri. Ee, bagajına bakalım. bir iki satır diyecektim. Aynen bir iki satırmış. Tahmin edeceğim çünkü artık. Öyle. Aracın görüntüsü çok hoşuma gitti nedense. Yani üstü açıklığı falan. Diyeceksin ki başka üstü açık araç mı yok? Onlar niye hoşuna gitmiyor? Bilmiyorum. Bana öyle geldi şu an. Yani bu, buna sahip olmak isterdim. Harbi hoşuma gitti ya bu araç. Ya, şu an işte düştü. Gözümden düştün şu an dostum. Mavi kabrio olan da Mercedes S L kabrio. Hmm. Demek ben S L kabrio araçları seviyormuşum. Ya da S L demeyeyim, direkt kabrio diyeyim. S L ne demek peki? Mercedes'te çok görüyorum ben onu. Spor falan mı anlamına geliyor yani? Ya da motorunu falan mı belirtiyor? Çıkıp playlist geçelim, ne diyorsun? Olur ama üç yüz yıl sonra bunu e, söylersen o zaman yapacağım. Teşekkürler. Ne diyorsun? Sen buna ne diyorsun? Modeli mi? Açılımı ne peki? S L yani hani Sports, ne bileyim Legacy falan. Sports Light. Bir açılım var mı? Biraz sallıyorum ben. Bu aracın şeyine bakmadım. Ee, bakacağım birazdan. kırk üç ya da altmış üç motoru. Bu elli saatlik araç bu arada. E, Hyundai N-Vision dediğimiz. Şurada bir şey yapayım. Wow, bu da duruyor. Gerçi evet, ben bunu testini de yapmıştım daha önce ama iki dakika şu şeyine bakayım. Ee, iki milyon yüz bin dolar. Yani zaten söylemiştiniz bunu, hatırlıyorum, evet unutmuşum. Bir de bagaj kapasitesine bakayım. Bir satır açık. Peki. <clears throat> G T A beşe sana istek atmak istiyorum. İzin ver please. E, at. Orada ben istekleri kapatmadım ki. Süper hafif demek abi. Ha, süper light. Aa, teşekkür ettim. Bak her gün bir yeni bilgi. Vallahi bilmiyordum. Süper Legacy dedim. Ne dedim başka? Süper. Süper light mı dedim ya da? Güzel güzel, iyi bak. Bilgi bilgidir hocam. Ee, bu da böyleydi özetle. Şöyle. Şimdi bir ihtimal bu araç gelse hoşuma gider dediğim araçtı bu. Ee, Coquette D bir. iki buçuk milyonmuş bu arada bunun şeyi. Merak edenler buradan efendim görmüş olur. Bir de şeyine bakayım bak, onu unuttum. Ee, iki satır açıkmış. Peki. Bunu göstermiş oldu Kue. Senin evinde uyurken basıp hesabını çalmak satmak mantıklı mı? Hmm. Verimli. Ama wow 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 haram. G T A San oyun isteği atmak istiyorum. G T A San Andreas oyun isteği atmak diye bir şey mi var o? Varsa söyle hani, ben bilmiyorum.
Hoşuma gitti o aracın görüntüsü. Eski tip bir araç. Yani böyle alacaksın, garajında tutacaksın ve keyfi kullanacaksın arada aracı. Bana göre yani, benim fikrim. Oğlum hep böyle güzel konuştuktan sonra araçların motoru duruyor. Gerçi eski tip araç şimdi yani, yani bir zahmet dursun. Eski araçlar hani daha bozulmaya meyilli falan kafasıyla hani mantıklı bulurdum bu şeyi ama. Gerçi birçok şeyin eskisi daha sağlam oluyor, da ayrı bir konu ya. Kabul eder misin abi? Oğlum onu Social Club'a girmem lazım ve hangi Social Club'ıma attın? Kim bilir. Onu söyle. Selamlar efendim Sirilla Bey Hanım. Kaç tane efendim sol üstte isminizi gördük bugün. Sunucuyu sömürdünüz. Sırf siz sunucuyu sömürdünüz diye adamlar kaç tane reset attı bugün. Mutlu musunuz? G üç. Dikras Vigero Z X üç milyon dolar devlet değeri varmış. Bir de bagaj kapasitesi üç satıra çıkmış. Peki. Bu da böyleydi. Bunun dışında iki tane araç kalıyor. Onlara da bakacağım. Ee, Örümcek Adam, sana arkadaşlık isteği yapmak istiyorum abi. Kabul eder misin? İsmin Örümcek Adam mı? yirmi yedinci yaşımı bu çıtır yayında kutlamak istedim. Vay. Aga be. Hani ben kartlaştım en azından bu çıtır yayında e, taze istediğim diyorsun yani. Diyerek seni birazcık burliliyim. Hoş geldin oğlum. Vay be. Efendim doğum gününüz kutlu olsun. Sevdiklerinizle birlikte nice mutlu doğum günlerinizi geçirirsiniz. Tabi tabi go-kart çıkarmışken piyasa yapmamak olmaz. Tabisi. Wanna if you Tokyo. <laughs> Önemi Tokyo. Aga be. Abi mesajıma bakar mısın? Bir şey yazmamışsın ki oğlum. G T A'nın arkadaşlık isteği atsam kabul eder misin şimdi veya oyuna girdiği zaman çok istiyorum. Oğlum zaten ben her zaman kabul ediyordum ki. Fakat çok fazla G T A'ya girmediğim için mesela genelde yayından yayına kabul ediyorum. Yalan yok yani, o konuda da yalan söyleyemem çünkü normal zamanda girmiyorum. Hani ee, en fazla video çekmeye falan ve aklıma gelmiyordur yani o sırada da. Yayında çünkü zaten mecburen arkadaşlık isteklerinizi kabul etmek istediğim için yani e, birlikte oynamak adına arkadaşlık isteği atıyorsunuz, kabul ediyorum ya. O yüzden hani mecburen ettiğim için orada her türlü kabul ederim, onu demek istiyorum. Bu aracın görüntüsü hoşuma gitti. Bu arada efendim bizden T. Reddington Bey Vigero Z X çıkarmış. Yeah. Az önce denediğimiz araç bu arada. H O diyoruz. Ümerbant Z dört G yirmi dokuz on beş milyon dokuz yüz bin dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Ee, G trunk'ına bakalım. İki satır açık. Görüyorsunuz zaten. Bakalım, bu aracın görüntüsü hoşuma gitti. Ee, o yüzden inşallah oynayışı da iyidir. Patinaj yaparak kalkan araçları hiç sevmem bu arada. Gerçi çoğu araç öyleydi. Niye sadece bunu söyledim demeyin ama genel bilgi.
Oki Tokyo. Abi e, ismim Sik. Oğlum kötü şeyler söylüyorsun bak şu an. Şu an banlamana ramak kalmış olabilir hocam. Sana bir soru soracağım, bilirsen dört arkadaşıma önereceğim abi seni. dört arkadaşım mı? Deseydin eğer bütün sınıfa önereceğim işte o zaman olabilirdi. Bak durmuyormuş motoru, güzelmiş. Ee, abi beni seviyorsan elini birbirine çarp. Evet, yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız diyerek gıcıklı kue. <clears throat> Şu an iki elimde dolu iş yapıyorum burada. Abi N G Base. N G Base'i basalım mı bir ara? Göstermedim size orayı. Yenilikleri göster. Gerçi içeri giremem ki. İçeri girebilir miyim? Zannetmiyorum. Tamam, bu araç da böyleydi hocam. Bunu da şöyle yapalım. Bir de bir tane daha kaldı işte. Onu da göstereyim sonra G G B P. G G B B olsun ondan sonra da. Übermatt X yedi body kitli bir araçmış. on sekiz milyon yüz bin dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Yani Jeep'lerin genellikle zaten tüm e, bagajı açık oluyor. Kitli yerleri diyeyim. Dolayısıyla şaşırtmadı hocam. Girerse tabii çok inaktif zaten N G. O zaman bir bakarız. Yani göstermiş olayım. Bu yayın zaten yani şeyden ziyade e, etkinlik falan yapmaktan ziyade böyle yenilikleri gösterdiğim bir yayın oldu. Ama istiyordum zaten göstermek. Etkinliği her zaman yapıyoruz ama güncelleme ayda yılda bir, yani ayda bir geldiği için onu yapmak bence daha mantıklı. Çünkü insanlar merak ediyor. Şuraya bir gömçür bakayım. İyi. Durmuyor. Girersin içeri, herkes aç eventinde. A C C. Kim bilir ne. O kadar hakim değilim ki P V P etkinliklerine. Rebel Seri'yi de atalım. Yok oğlum şu an vakit kalmadı ya. Onu yarın falan yaparız inşallah. Yarın aksilik çıkmadan yayın açarsak. Tüm sınıfa önereceğim. Sor bakalım hadi. Tüm okula önerirsen sorabilirsin. <laughs> Habire arttırıyorum hani. Şimdi hmm, bunu da böyle bırakalım. Okey. Merak ettiğiniz bir şeyler var mı? Çünkü bu kadar. Yani başka yani gerçi her şeyi gösterdim ya. Herhalde bu kadar. Okey. Pina. That's all.
Did you check those ones?
Oh, I didn't see them.
Oh yeah. <laughs> Yeah, yeah.
Let, let me, let me try them. Bunları görmemişim bu arada.
Yeah, yeah, yeah.
Şurada iki tane daha varmış. Ee, burada iki araç daha varmış hocam. Biri zaten Karim Veto.
Electric bike, you know, this one. Electric bike.
Oh, nice.
Electric cycle, yeah.
Bu elektrikli bisikletmiş. Şöyle G üç atayım. Bunu deneyeyim ilk. Elektrikli bisiklet ve bir milyon dolar devlet değeri var. Ben bunları görmemişim lan. Karanlık ya, belki de ondan mı? Right. Ama bunda o bisiklet bug'ını yapamıyor. Bug mı diyeyim gerçi oraya, ne diyeyim. Hani böyle hızlı gitme bug'ı vardır ya, zıplaya zıplaya gitme. Bunda o yok. Yapıyorum şu an, zıplamıyor yani.
Ön kaldırma var ama. Full ön kaldırırsam düşüyor muyum peki? Onu deneyeceğim. Yok, onu sınırlamışlar. Full ön kaldırarak bunun sesini yapayım hadi. Full ön kaldırarak kaç basıyor? yüz kırklara kadar geldik. <laughs> Yokuş olduğu için olabilir ama şimdi. Yani günahını almayayım bisikletin. Aleykümselam Yaz, hoş geldin. Satıcı P C Q. En son mil, milahtan öncesinde baktığım oran yüz bir K'ydı. Milattan sonra iki bin beş dakikada bak yüz iki olmuş. Sence çok hızlı değil mi? Bence yeterince hızlı hocam. Siz ne bekliyordunuz? Aa bak Google'lu. Google'lu mu? Bug'a giriyor ama ya, fark ettiniz mi? Hoşuma gitti ama yani değişik. Gerçi yani bana soracak olursanız abi, herhangi bir R P sunucusu özellikle Grand'da bu tarz araçları kullanmak birazcık riskli. Mesela özellikle yeni başlayan bir oyuncuysanız genellikle motor kullanıyorlar ya, oradan biliyorum. Ha, o dönemlerimi hatırlıyorum. Abi hıp hızlı size gömçürebiliyorlar. Anladın mı? Sen mesela yolda dümdüz gidiyorsun. Bu araçları kullanıyorsanız böyle kenardan köşeden gideceksiniz abi. Onu da söyleyeyim. Çünkü inanılmaz derecede şey, ee, sıkıntı araç diyeyim yani özetle. Ee, sıkıntı araçlar. Bir gömçürüyorlar. Hani Vice City, G T A altıya gidiyorsunuz hani öyle söyleyeyim. Veto Classic. Not for sale mı? Harbi mi? Deneyeyim yani, önemli değil. Zaten çıkardık gerçi, her türlü denerdik de. Şimdi yeri gelmişken deneyeyim. G T A'da ne kadar param var? Hiç bilmiyorum ki. Yani legal olarak kastığım hesabımda şu an iki milyon falan vardır herhalde. Ki onda kasmıyorum artık. Vakitsizlik kuyu. Gece saat sekizde yatıyorum ve yatarken Google saatimi sabah dokuza kuruyorum. Kaç saat uyurum? Peki Google'lu olması neden mesela? Google'suz olursa uyuyamıyor musunuz hocam? Mesela böyle bir bilgi şey yapayım. Sorayım size. Go-kart hangi kasadan çıkıyor? Regular Lottery Ticket'ten çıkarabiliyorsunuz ki ben iki tane çıkardım bugün. Tüküreyim ki iki tane çıkardım. Ha, bir tane yeterdi yani. Ya da böyle ikisini de e, aile garajına koymamız yok mu? otuz tane çıkarayım, otuz tane go-kart aracıyla takalım. Nasıl? Yeah. Hocam hoş idi. Hoş idi. Elektrikli bisiklet hoşuma gitti. Bunların bu arada şeyi yoktur. Yani merak eden var mı bilmiyorum. Ha, bagajı bir zahmet olmasın. O var. Nasıl ya? İki satır açık. Onu bunun neresine ne koyacaksın? Lan kit koysam kit kadar zaten bu araç. İlginç. Oo, Cihan Cenaze Bey de D-Class Vigero Z X. Herkes Vigero Z X çıkarıyor bu arada bak. Vigero Z X, Vigero Z X, Vigero, Vigero. Vigero, Vigero, Vigero. G üç. Pardon bir dakika, yani G üçü. Şu. Aa bak bunun bir bagajı yok. Bir zahmet. Hani çubuk mu koyayım hani buna? Ne koyabilirsin? Kalem falan hani kalem kağıt en fazla.